Merhaba Pratik Tekno izleyicilere ve takipçilere. Bu videomuzda iOS cihazlarımızda nasıl video çekeriz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni bir kanalımız var. Adı da Oyun Temsilcisi. Bunu da söyleyeyim ve Demirhan arkadaşımız yanımızda. Merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. İlk olarak ne yapmamız lazım onu göstereceğim. Hemen Safari'ye geçiyoruz. Google'a girelim. Google'a Emu 4 iOS yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıktı zaten, görüyor musunuz? İlk çıkana basıyoruz. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ben de yüklü. O yüzden ben hemen sileyim buradan. Sil diyelim. Safari'ye geri dönelim. Get tuşuna basıyoruz. Yükle'ye basıyoruz. Vazgeç diyelim buna. Yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Emu 4 iOS yüklendi arkadaşlar. Şuraya taşıyalım. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Güven diyelim. Buradan şu denen şeyi basıyoruz ve install bölümüne basıyoruz. Daha sonra inmeye başlıyor yine her zamanki gibi. Şu geliyor arkadaşlar masa üstünüze, yani iPhone'unuza. Buradan artık istediğiniz yapın. Show'yu açıyorsunuz arkadaşlar ve videoya başlıyorsunuz. Ben de şu anda onu çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.